Yetiştirme testi dörtteyiz. İlk sorumuz. Şekildeki düzenekte X, Y cisimlerin kütleleri sırasıyla üç M ve M'dir ama burada iki M yazdı. Evet, çözümünde arkadaşlar iki M kullanacağız. Burayı düzeltiyoruz. üç M, iki M olacak burası. iki M ve M'dir. Y cismi yerden H kadar yüksektedir. Y cismi H kadar aşağı çekmek için yapılması gereken işin en küçük değeri nedir diyor burada bakın. <clears throat> Normalde dikkat ederseniz bu cisimler böyle hareket etmez. Çünkü M'in yarısı burada M bölü iki, M bölü iki eder. Ki ipteki gerilme bunu yukarı kaldırmaya yetmez. Yani buradaki kütle çok büyük olsaydı sistem kendi kendine hareket edebilirdi ama etmiyor. Bir F kuvvetiyle çekilmesi lazım. Bu H kadar aşağı inince bu iki H kadar yukarı çıkar çünkü hareketli makara. iki H kadar yukarı çıkan X cisminin kazanacağı potansiyel enerji M G H'dan dört M G H olur. Bunun kaybedeceği enerji yere geldiğinde H kadar olduğu için M G H olur. Bakın bu kadar enerji kaybetti, bu kadar kazandı. Demek ki biz o kazanılan enerjideki farkı telafi etmeliyiz. dörtten biri çıkardığımızda üç M G H'lık bir iş yaparsak bu cisim yukarıya H, iki H kadar çıkabilir. Cevabımız E seçeneği. İkinci soruda sürtünmesi ve ağırlığı önemsiz makaralarla kurulan düzenekte K L cisimler dengededir. Cisimlerin yere göre potansiyel enerjileri sırasıyla E K ve E L olduğuna göre E K bölü E L oranı kaçtır? Dengede olduğuna göre arkadaşlar bakın e, şunun kütlesine iki M dersem iplerdeki kuvvet e, kütleler ikiye bölündüğü için iki ip taşıdığı için burada M olacak, burada da M olacak. Dolayısıyla bunun da kütlesi M olması. Yani bu aslında ağırlık. Bunun ağırlığı iki G ise bunların ağırlığı da G'dir. Aynı şekilde ağırlıkla kütle doğru orantılı olduğu için ben M iki M dedim. Ama bunun potansiyel enerjisi iki M G H olur. Bunun da iki H'da olduğu için bunun da potansiyel enerjisi iki M G H olur. Gördüğünüz gibi değerler eşit çıktı. Dolayısıyla cevabımız C seçeneğidir. Üçüncü sorudayız. M kütleli diyor bakın iki cismi kaldırmak için şekildeki eşit bölmeli kaldıracın koluna düşey F kuvveti uygulanıyor. Kaldıraç şekildeki konumdan yatay konuma gelinceye kadar diyor arkadaşlar. F kuvvetinin yaptığı iş en az kaç M G H olur? Şimdi bakın buraya H şuradan bir, iki, üç, dört birim olmuş değil mi? Bakın şurası bir, iki, üç, dört birim ve burası da H. Şimdi bu, burası ne olur? Buradan buraya gelirken bir birim olmayacak mı? Bakın burası bir birim. Şurası şu mesafeyi söylüyorum ben. Şu mesafe. Bu M'in buradan buraya gelmesi için şu mesafe. Burası H bölü dört olur.
Şimdi bunun ise buradan buraya kadar gelmesi için geçecek mesafe, yükseklik. Şurayı soruyorum bakın, şurayı. Burada iki birim bakın. Burası dört birimken H ise iki birimse burası da H bölü iki olur. Yani benzer üçgenler oranından buluyorum. Şimdi ne oldu? F cismi bu kadar aşağı indirdiği zaman cisim kaldıracımızı ne olacak? Bu da H bölü dört, bu da H bölü iki kadar yukarı çıkacak. Bunların kazandığı potansiyel enerjileri bu sağlamış olacak. O halde kazanılan potansiyel enerjileri hesaplıyorum. M çarpı G çarpı H bölü iki artı M çarpı G çarpı H bölü dört diyorum. Bunu iki ile yapıyorum. iki geliyor buradan. Bir de burası üç oluyor. üç bölü dört M G H çıkıyor. Cevabımız zaten bu kaldıracın ağırlığı önemsenmiyor. Cevabımız E seçeneği. Birer uçlarından sabitlenmiş diyor. Özdeş X, Y yaylarına F kuvvetleri ve F iki F kuvvetleri ile gerilerek dengelenmiştir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Şimdi yay çeken kuvvetimiz ne eşitti arkadaşlar? K çarpı X'ti. Özdeş yaylarsa bakın bu X kadar bu yayımızı F kuvveti X kadar uzatırsa bu yayımız da iki X kadar uzayacaktır. Çünkü kuvvet iki katına çıktı. Evet, Y yayı X yayından daha çok uzamıştır. Doğru. iki F kuvvetinin yaptığı iş F kuvvetinin yaptığı işten daha büyüktür. İş nasıl hesaplanıyor? Kuvvet çarpı yol. Bakın dört F X, F X. Elbette iki F daha fazla iş yapmıştır. İş neye eşit? F çarpı X'ten gördüğünüz gibi. <coughs> Yaylarda, yaylarda yaylara uygulanan kuvvetlere eşit büyüklükte zıt yönde kuvvet oluşur. Evet, biz bu kadar, bu aslında yay kuvveti. Bizim uyguladığımız kuvvet her zaman yay kuvvetine eşit olur. Yani biz F ile çekerken yay da bizi kendine doğru eksi F kuvvetiyle çekiyor demek. Biz iki F ile çekerken yay da bizi eksi iki F kuvveti, yani zıt yönde olduğunu ifade etmek için eksi koydum, çekiyor demektir. Her zaman zıt yönde ve eşit büyüklükte kuvvetler yaylar uygular. Cevabımız E seçeneği. E, verimi yüzde seksen olan bir makine ile yargılardan hangileri kesinlikle doğrudur? yüzde yirmi oranında kayıp vardır. Evet, yüzde seksen verim varsa yüzde yirmi kayıp olur. yüz joule enerji harcandığında seksen joule'luk enerji e, alınıyordur ve iş yapıyordur. Zaten yüzde seksene böldüğümde yüzde seksen verim çıkıyor. Bu da doğru. Gücü seksen watt'tır. Bilemeyiz. Kaç saniyede yaptığı bu işi o süreyi bize vermiyor. Dolayısıyla bunu kesinlikle söyleyemeyiz. Bir saniye deseydi evet olabilirdi. Ama zaman burada ifade edilmemiş. bir ve iki cevabımız D seçeneğidir. Evet.
Altıncı sorudayız. Şekilde K L M yolunun K noktasından ilk hızsız harekete başlayan X cismi M noktasında duruyor. Yolun K L bölümü sürtünmesiz, L M bölümü sürtünmeli ve sürtünme kuvveti sabittir. Buna göre cisimle L M yolu arasındaki sürtünme katsayısı yani K'yı soruyor. Nedir demiş. Burada kazandığı bütün enerjiyi sadece şu yolda sürtünme harcıyor. Yani sürtünme kuvvetinden dolayı ısıya dönüşüyor. Enerji buraya geldiğinde değişmiyor. Aynı miktarda kalıyor. Çünkü burası sürtünmesi. Ama buradan buraya gelirken bütün enerjisini ısıya dönüştürüyor. Sürtünmenin yaptığı işe dönüştürüyor. O halde top ilk baştaki enerjisi ne kadardır? Potansiyel enerjisi var. iki M G H kadar bir potansiyel enerjisi var. Kütlesine M dedim arkadaşlar. Peki bu kim, e, nerede tükenecek? Sürtünmenin yaptığı işte. Sürtünme kuvveti çarpı X dediğim yerde üç H gördüğünüz gibi. Şimdi sürtünme kuvvetinin formülü neydi? K çarpı M G idi. Ne? Ama yatay düzlemde M G alıyoruz. Çarpı üç H. Burada bakın ne vardı? iki M G H var. M G H'lar gider. K'mız eşittir. iki bölü üç kalır. Cevabımız C seçeneğidir.